Selam ve yeni bir vloga hoş geldiniz.
Merhaba.
<laughs> Er verfolgt mich deswegen.
Evet.
Arkadaşlar bugün pazartesi ve biz bugün bayram. Herkesin bayramı mübarek olsun. Bayramınızı kutlarım arkadaşlar. Biz de kalktık. Bugün çünkü tatildeyiz. İlk önce annemlere gittik. Bayramlarını mübarek kutladık yani. Ondan sonra arabaya bindik ve şimdi Köln'e gidiyoruz arkadaşlar. Köln'e neden gidiyoruz? Çünkü biz aslında <clears throat> 2 hafta tatildik. Geçen haftayı tabii ki tamamen yatakta geçirdiğimiz için ikimiz de yani bayağı bir hasta olduğumuz için biliyorsunuz korona geçirdik. Dedik ki artık aslında böyle bir iki haftalığına bir yere uçacaktık, geçecektik ama hasta olduğumuz için dedik ki tamam madem öyle daha bir haftamız var. O yüzden gelin bir Hollanda'ya gidelim. Ama ilk önce bizden Köln'e gidiyoruz. Orada bir gece kalıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra salı sabahım Amsterdam'a gidiyoruz ve Amsterdam'da da iki gece kalacağız. Yani Perşembe günü gene tıpış tıpış eve arkadaşlar. Çünkü haftaya pazartesi günü gene çalışacağız. Bu kadar. Köln'e falan ne yapacağız? Biraz gezeriz arkadaşlar. Belki hala wow, 10 sene, hayır bir dakika dur bekleyin. 17 sene önce Markus bana Köln'de evlenme teklif etmişti. Ondan sonra bir 7 sene daha bekledik. Ondan sonra evlendik. Orada bir tane dönme dolap vardı. Bilmiyorum her zaman mı duruyor gibisine o dönme dolapta evlenme teklif etti. Bir bakarız neyse. Bir yemek vlogu da çekeceğiz. Yani Köln'de ve Amsterdam'da sokak yemekleri gibisinde, sokak yemekleri yani yemekler aslında. Şimdi gelin bizden beraber 3-4 günlüğüne ufak bir tatil yapalım.
Never thought that we'd go this far. Don't stop now.
Evet arkadaşlar, tam olarak şimdi Köln'e girmiş olmuş oluyoruz. Ve benim aklıma bir şey geldi. Ben aslında birkaç aydan beri, belki bir yarım seneden beri Instagram'da bir Köln'deki bir kitap evi
An der Ampel links abbiegen auf Klevischer
Köln Gala Kitap Evi diye galiba takip ediyorum. Çok güzel böyle dekorasyon şeyleri falan da var. Ve gerçekten bizim otele galiba sadece 7-8 kilometre. Markus dedi ki madem oraya gitmek istiyorsun, o zaman dedi gel ilk önce oraya gidelim. Ondan sonrasına Köln'e gideriz. Çünkü Köln'de şehrin içinde olduktan sonra arkadaşlar arabayı park ettikten sonra bir daha arabayı aslında yarına kadar nasıl derler oynatmak istemiyoruz. Çünkü birincisi gerçekten çok büyük bir şehir ve zaten Köln'de her yere metro, U-Bahn, ne bileyim otobüs, tren vesaire falan ondan gidebildiğin için. Çünkü arabayla sanırım problematiktir. Çünkü hangi büyük şehire giderseniz gidin arkadaşlar, her zaman bir park yeri sorunu vardır.
In 900 Meter halb rechts abbiegen.
O yüzden de zaten otelinizi vesaire falan seçtiğiniz zaman bakın biz Amsterdam'da bilen otelimizi sadece park yeri, neresi park yeri ucuz veya bedava gibisini seçtik. Çünkü Köln'ü tam olarak bilmiyorum ama Amsterdam bayağı pahalıydı. Yani bize göre gerçekten pahalı. Normalinde düşünürseniz böyle bir günlük park yeri böyle otellerde falan belki 10-15 euro. Amsterdam'da 40-45 euro istiyorlar bir gece veya bir günlüğünü park etme yerine gibisini. Çok konuştum ben gene. Benim aslında söylemek istediğim şey şimdi müzik, kitap, gala, kitap evi gibi bir yere falan gideceğiz arkadaşlar. Çekimler yapılıyor zaten burası arkadaşlar.
Ich gehe mal mit laufender Kamera.
Boş yere bekleme So geil. Günleri böyledir ne yazık. Ja, ich will die da. Evet, gittik ve bayağı bir para harcadık. Ama size sonra ne aldığımızı göstereceğim arkadaşlar. Gerçekten çok güzel şeyler aldık. Tabii ki Türkiye'de olsak ben gerçekten yani o düşünemiyorum. Türkiye'ye <laughs> gittiğimiz zaman neler neler satın alacağımızı. Gidemeyeceğiz yüzünden, yani gidemediğimiz için burada bulduk ve evet birkaç tane plak tabii ki. Ondan sonra babam için birkaç şeyler baktım. Sonra gösteririm size.
Oh, eh, oh. I dove into the deep end, 'cause I thought I could swim. But we break up every weekend. Was it gonna be like that? Oh, I just wanted you so bad. Playing with my mind, was that your intention? 'Cause I'm missing you. Oh, 'cause I'm missing you. Oh,
Ve şimdi otel yolundayız arkadaşlar. Daha 1,1 kilometremiz var. Sanırım ufak ama temiz bir oteldir. Dediğim gibi park yeri var. O yüzden zaten seçtim. Bir de ucuzdu yani. Kaç para ödüyoruz biz geceliğine galiba? 70 euro. Evet, geceliğine 70 euro. İçinde park yeri yok. Parkı bir de yani arabayı park etmeye bir de galiba 11 veya 12 euro falan ödüyorsunuz.
'Cause I thought I could swim, but we break up every weekend.
Evet.
Was it gonna be like that? Oh, I just wanted you so bad. Playing with my mind, was that your intention? 'Cause I miss
Aslında 700 metre sonra oradayız. Bu oteli bir de onu da söyleyeyim. Kahvaltıyla beraber arkadaşlar aldık. Yani 70 euronun içinde kahvaltı da var. Çünkü yarın sabah uyandıktan sonra kahvaltı ettikten sonra arkadaşlar Hollanda'ya gideceğiz. Ve şimdi burada bir de kahvaltı arayalım edelim falan demedik. Yarın sabah hemen dümdüz otelden çıktıktan sonra hemen şeye gidelim diye.
Nach 300 Metern links abbiegen und danach rechts abbiegen.
Hollanda'ya gidelim diye. Otele geldik. Otel eski ama temiz görünüyor arkadaşlar. Şöyle bir yatağımız var. Şöyle bir televizyonumuz var. Bir dolabımız var. Bir gecelik yani gerçekten banyomuz. Şöyle bir duşumuz var. Duş kabini, tuvaletimiz, el yıkama şeysi falan vesaire. Camımız var. Aynamız var. Güzel görünüyor. Temiz yani. Bakın yerler falan gerçekten süper temiz. 69 euro 79 sent ödedik. <laughs> Evet. Hoş bulduk Köln. Biz otelden çıktık. Markus da yanında tabii ki. Ve temin demiştik şeye gideceğiz diye. Bir İspanyol restoranı ve bizim ne kadar çok İspanyol yemeklerini, adam çok klasik giyinmiş. Gerçekten hoşuma gitti. İspanyol yemeklerini sevdiğimizi biliyorsunuz. O yüzden dedik ki tabii ki Markus'un şeyiyle beraber. Dedim Markus nereye istersen senden giderim ben gibisine. Dedi yok dedi. İspanyol yemeğe gidelim. Al Andalus diye bir restoran.
Bakın ne yazıyor. Pazartesi günü 25 Nisan ve 2 Mayıs kapalı. Bugün 2 Mayıs. <laughs> Ve Markus'tan çok güzel bir tapas bara geldik. Burada da ilk önce bir salata yedik ve şimdi paella gelecek sanırım. Onu bekliyoruz. Ve yemekten çıktık arkadaşlar. Çok güzeldi gerçekten. Şimdi Köln'e gidip de tabii ki Köln'e Dom'u görmeden olmazdı. Size göstermemiz gerekiyor çünkü biz birkaç sefer gördük. Ama size bir göstereyim ben. Oraya yürüyoruz şimdi. Arkadaşlar bilmiyorum, şunun hikayesini biliyor musunuz? Bu adam her zaman burada. Tamam mı? Ve şimdi göstereceğim size her ülkenin, söyleyeyim bana, bayrağını boyuyor. Kaç sene önce bir Türk arkadaşımız buradan geçiyor ve bunu boyayan adamla öyle bir kavga ediyor ki sen nasıl olur da Türk bayrağını yere yapıyorsun veya yere yapıyorsun gibisine. Çünkü insanlar üstünden geçebilir gibisine. Ve adamla o kadar kavga ediyor ki ve bu videoyu gören, dediğim gibi birkaç sene önce bu videoyu gören herkes buradan geçtiği an adamla o kadar kavga ediyor ki o zamandan beri arkadaşlar adam Türk bayrağını koyamıyor yere. Böyle bir ufak bayrağı var. Onu öyle koymuş, gördüğünüz gibi Türk bayrağını. Çünkü adam artık kavga etmekten ve dayak yemekten galiba bıkmış. O yüzden şimdi bir de tabii ki Ukrayna savaş olduğu için vesaire falan sanırım o da yanında. Ama dediğim gibi Türk bayrağı o yüzden yerde değil. Türk vatandaşları bayağı bir adamla kavga ettikleri için. Ve böyle işte isterseniz bayrağınızın üstünüze para koyabilirsiniz. Evet. Şuraya bakar mısınız? Yukarıya kadar peynir arkadaşlar. Peynir dükkanı. Henry Willig tanımıyorum gerçekten ama içeride sadece <laughs> peynirler var. Arkadaşlar öyle güzel bir dükkan buldum ki bakar mısınız? Evet, ben böyle şeyleri çok severim. Diş fırçası tutanağı. Bakar mısınız? Ne kadar tatlı. Şu yandaki çantası da çok süper. Bakın cep telefonu tutacağı veya gözlüklerini koymak için. Veya şu tarağın arkasının güzelliğine bakar mısınız? <laughs> Aşık oldum buradaki şeylere. Çok tatlılar. Eniştenizle Markus oturduk Dom'a karşı ve bir dondurma yiyeceğiz arkadaşlar.